TV 100 ekranlarından merhaba, mutlu akşamlar sayın seyirciler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Gaziantep'te 300 fabrikanın toplu açılış törenine katıldı. Mesajlarını canlı yayınla ekranlara getirdik. Saatlerimiz artık 18.24'ü gösteriyor. Bültenimize devam ediyoruz akşam haberleri kuşağıyla. Maskenin önemini vurgulamak için bir sosyal deney yapıldı. Maske takmayanları bulup yanlarına sokulan oyuncu virüs kaptım deyince bakın nasıl tepki aldı.
Pozitif çıktı.
Ne? Ne?
Bir sosyal deney yapacağız. Maskesiz dolaşanlara gideceğiz. Covid testim pozitif çıktı diyeceğiz. Tepkilerini ölçeceğiz. Pozitif çıktı.
Ne? Ne?
Evine DSB Sağlık Bakanlığı'nı arıyorum, polisi de arıyorum, seni evine gönderiyorum.
Kimi sopayla kovaladı, kimi inanamadı.
Pozitif çıktı.
Ne? Ne?
Kimi ihbar için harekete geçti.
Arıyorum, polisi de arıyorum, seni evine gönderiyorum.
Nevşehir Belediyesi koronavirüsle ilgili bir sosyal deneye imza attı. Hedefte maske takmayanlar vardı.
En yakın eczaneyi arıyorum.
Deneyi gerçekleştiren oyuncu Nevşehir sokaklarında halkın arasına daldı, korona testim pozitif çıktı dedi, maske takmanın önemini vurgulamış oldu.
Hastaneden geliyorum da ben test yaptırdım. Testim pozitif çıktı. Bir şey arıyorum. Covid testim pozitif çıktı. Pozitif çıktı.
Ne diyorsun kardeşim sen ya?
Nerede amcam? Ha oradan mı var?
Oyuncu maske takmayan bir vatandaşın yanına sokuldu. Aynı oyunu da ona oynadı. Adam ne yapacağını şaşırdı.
Pozitif çıktı.
Ne? Ne?
Kimi ihbar etmek için harekete geçmeye kalktı.
Evine DSB Sağlık Bakanlığı'nı arıyorum, polisi de arıyorum, seni evine gönderiyorum.
Bazılarının dünya umrunda değildi. Hem maske takmadı hem de korona oldum diyen oyuncuyu umursamadı.
Hastaneden geliyorum da ben test yaptırdım. Testim pozitif çıktı. Bir şey arıyorum.
Sert tepki verenler de vardı.
Pozitif çıktı.
Ne diyorsun kardeşim sen ya?
Maskesini çenesine indirirken korkmayan adam testim pozitif çıktı sözlerini duyunca korkmaya başladı, oyuncuyu dövmeye kalktı. Gerçeği öğrendiğinde ise içi rahatladı. Ancak maske yine yüzünde değil, çenesinde kaldı. Yani sosyal deney pek de işe yaramadı.
Maskesiz gezmiyoruz.